Trolleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Şimdilik adımızı koyalım ilk önce arkadaşlar. RP adımıza ne koyalım siz arkadaşlar? Tabii ki Elif Zengo yazalım. Adımız Elif olsun arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, böyle şimdi burada Zengo'yum arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağımı sizlere bir anlatmak istiyorum. Ben burada arkadaşlar <clears throat> insanları trolleyeceğim bu hesapla. İnsanlar da tabii buna inanacaklar, buna kanacaklar. Şimdi ben 11'e gideyim arkadaşlar. Çünkü orada benim bir tane arkadaşım var ve o arkadaşımı trolleyeceğim. Arkadaşım şu anlıkta No 11 nerede? No 21 burası arkadaşlar. No 11. Oyundan çıkmış arkadaşlar. Evet. No 15 filan. Evet arkadaşlar, burada Türk var. Evet arkadaşlar, ayna gel diyor. Şimdi diyor onu trolleyelim. Kızım. Kızım. Kızım geldim ben. Gel. Kızım. Ona anne diyor arkadaşlar. Kızım. Bu kim? Kızım bu kim? Kızım bu kim? Kızım bu kim? Arkadaşlar kafayı yedi. En sonunda kafayı yedi benim arkadaşım. Diyor ki bu kim diyor. Sen beni ne bıraktın? Tekrar arkadaşlar, ben her oyun oynadığımda karşıma bu çıkıyor. Ben beni bıraktım, bu benim artık. Benim annem diyor. Ben de ağlayayım arkadaşlar. Tamam be. Selam diyor arkadaşlar. Trolleyeceğim kişiyi buldum. Selam diyelim arkadaşlar. Selam.
Şimdi o düşündüğüm şeyi yazarsa ondan şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Evet arkadaşlar. Ben kafayı yiyeceğim. Çık. Ha? I. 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 Tamam arkadaşlar, şimdi bu kişiyi trolleyeceğiz. Şimdi trolleyeceğim kişiyi buldum. Adımıza da Nurdi koyalım arkadaşlar. Nurdi. Nurdi. Bu video trolldür arkadaşlar. Normalde ben böyle bir şey yapmam. Troll olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi trolleyeceğim kişiyi buldum. Adımıza Nurdisine koydum arkadaşlar. Şimdi ha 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 ha. Dırırı dırırı dırırı. Evet arkadaşlar, göklerde kartal gibiyiz. Şimdi bu şahsı artık trolleyeceğim. Ama şimdi bir yere gidiyor. Şimdi ben ne yapacağımı izleyin arkadaşlar. İzleyin ve görün arkadaşlar. Ve şimdi benim adım Nurdi arkadaşlar bu videoda. Dur diyeceğiz arkadaşlar. Dur. Dur. Ev yapacağım. Dur. Ev yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu trolleyeceğiz. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu trolleyeceğim ve <laughs> evet arkadaşlar, şimdi evimiz bu olsun. Şimdi şahısımızı trolleyeceğim bir güzel. Makyaj yaptım da geldim. Şimdi ben makyaj yapacağım. Şimdi ben makyaj yapacağım. Şimdi ben makyaj yapacağım. Yanıma gelme. Yanıma gelme. Sonra gelirsin. Sonra gelirsin yazdım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. <clears throat> Ama makyaj yapacağım dedim arkadaşlar. Bir güzel de trollüyorum. Gelebilirsin arkadaşlar, şimdi trollemeyi. Başlasın, çok çirkin bir karakter yapacağım. Arkadaşlar videoda karakterimi görünce yanımıza gel diyelim. Burada falan oturdun. Ondan sonra bir güzel trolleyelim. Sen hackersın diyor.
Eve gel. Eve gel. Ne? Evet arkadaşlar, kusurunuza bakmayın. Şimdi videomuza geçiyorum. Sen burada da otur. Ben 2 dakikaya geliyorum. Sen otur, ben 2 dakikaya geliyorum. Gelme. <laughs> Arkadaşlar, videoda benim halimi görelince bir daha <laughs> yaz. Gelme diyelim arkadaşlar, gelme. Gelme. Tamam, özür arkadaşlar. Tamam, özür diyor arkadaşlar. Ben gelmeyeyim en iyisi. Tank basma, ben basma. Orada var mı? Dur bir bakayım. Yok yok. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Onu trolleyince bana ne yapacak? Bu video ile alakalı trollerimizi geçer miyiz? Arkadaşlar, bu tabii ki de olmayacak. Karakterimizi <laughs> gelme. Tabii ki de bu olmayacak. Adımıza Suriyeli Nurdi koyacağım arkadaşlar adımıza. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videoya geç. Allah. Allah'ım gelmedi değil mi? Gelmedi değil mi? Allah'ım gelmedi. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gelmez ya. Karakterimizi şimdi çok güzel yapacağım. Evet. <laughs> Arkadaşlar bence az çok gördü ya. Evet arkadaşlar, şimdi sen görürsün. Elimize de bir tane sopa alalım. Ki görsün, desin ki bu ne desin. Bu dedi ki Evet. Arkadaşlar nerede bu? Karakterini değiştiriyormuş. <laughs> Geldim ayol diyeceğim. Geldim. Geldim. <laughs> Ne oldu? Hoş geldin diyor arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bak bu ses çıkar. Evet arkadaşlar. Ben de tamam. Tamam diyelim arkadaşlar. Şimdi yanımıza oturalım ki. Arkadaşlar evden gitti. Vallahi evden gitti. Gitti evden. Evet arkadaşlar, videoma, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani
Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Videomuz bitti.